Herkese merhaba. Tekrardan hepiniz hoş geldiniz. Bu videomuzda Mutant Hazine Adası oynayacağız arkadaşlar. Biliyorsunuz bu macera iki gün önce gelmişti ama bir hatadan ötürü Kaban bu macerayı hemen sonlandırmak zorunda kaldı. Ve şimdi tekrar geldi. O yüzden bugün oynamaya başlıyoruz. Ee, bu ikinci oynayışım olacak. İlk oynadığımda üç tane S beş koymuşlar destansı zorluğuna. Gittim onları aldım. İşte buradalar. beşinci kademe kataliz- sınıf katalizörü parçası kristali yüzde iki. üç tane var. Şimdi üçünü de açacağım. Gördüğünüz gibi açtım. Mutant, bilim ve kozmik verdi. Bilimle kozmik oluşmak üzere güzel oldu ama bir tane mutantı da tekno verse daha güzel olacaktı. Mutanttan zaten bir sürü var. <laughs> Şimdi başlayalım. Evet. Destansı zorluğunu bir kere oynuyoruz. Şimdi burada biliyorsunuz ki e, anahtar almanız gerekiyor burada yollara girebilmeniz için. O anahtarları da burada e, özel müsabakalarda, e, etkinliklerde e, bir tane dolap var. Orada o dolapta size bir görev yaz- veriyor, yani bir görev yazıyor size. Mesela hırsızları adeta birer sinek gibi yakalayanlara diyor sandıktaki etikette. Yani e, orada kimlerden bahsediyorsa o kişiyle düello yapmanız gerekiyor ya da o kişiyi herhangi bir macerada dövmeniz gerekiyor. Böylece iki kere yaptığınız zaman buradaki Platinum, Platinum Jones'un anahtar seçicisini alıyoruz. Ve oradan bunu seçer seçmez dört tane anahtar seçeneği sunuyor bize. Onlardan size uygun olan zorluk seviyesini seçip Mutant Hazine Adası'na giriyorsunuz. Şimdi ikinci girişimi yapıyorum. Evet. Gördüğünüz gibi bir sürü yol var burada. Ve bunların hepsini tek tek girebileceğiz inşallah. Daha ne kadar anahtar verecekler bilmiyorum. Ama muhtemelen bunların hepsine gireriz. Bazı yollarda iki tane anahtar istiyor fark ettiyseniz. Mesela burada şu sağdaki yola gitmek için, Wasp'la başlayan yola gitmek için iki anahtar harcamanız gerekiyor diye düşünüyorum. Ondan sonra ödülleri görüyorsunuz. bin tane altı yıldızlı parça, T beş parçaları, iki tane S beş, hem bin tane parça hem yedi bin beş yüz tane beş yıldızlı, gayet güzel. Sonra ben şuraya gitmiştim, işte Hyperion'la biten yola gitmiştim. Burada üç tane yüzde ikilik S beş duruyordu. Az önce de onları açtım. Ve gene gördüğünüz gibi bin tane ve yedi bin beş yüz tane beş yıldızlı. beş yıldızlı uyandırma cevheri kristali var. Yine S beş kristali var görüyorsunuz yüzde ikilik. Bir tane daha var. İki tane daha S beş gibi olduğunu görüyorum. Daha çok onlara gideceğim. Şimdi ama bu kez e, şu bin tane altı yıldızlı ve yedi bin beş yüz tane de beş yıldızlı olana bir gitmek istiyorum. Burada yola çıktığınız anda macerayı sonlandırabilirsiniz. Yanlış gittiğinizi fark ederseniz veya fazla gittiğinizi fark ederseniz merak etmeyin, anahtarınızı kaybetmiyorsunuz. Ama anahtarın anahtarı açarsanız, yola girerseniz e, e, o zaman anahtarınızı kaybedersiniz. Oradan sonra geri dönüşünüz yok. Maceradan çıkmamanızı öneririm. Şimdi geldik bizim yola.
Anahtarı açıyoruz. Yani kapıyı açıyoruz anahtarı kullanarak. Kapının kilidini aç diyor ve dördüncü seviye anahtarı kullanarak kapıyı açıyorum. Şimdi sağa gidemem çünkü anahtarım kalmadı. Soldan devam ediyorum. İlk rakibimiz Miles Morales. Örümcek adam.
Nightmares creep while you and me repeat. This bittersweet heat is suffocating.
Evet. Nick Fury için oldukça kolay bir rakip.
I'm waiting and always hesitating. Kryptonite desires set my heart afire. Heart on fire.
Her gün bu anahtarlardan birer tane verecek bizlere. Ve yollarımıza gireceğiz hep. Oradaki güzel ödülleri alacağız. Ne kadar iyi olduğu tartışılır. Bence ödüller güzel. Ama hala yüzde ikilik S beş veriyor yani. Ama çok da fazla veremez tabii. Hala. Evet. Sinek yakalayanlardan birini dövdük galiba. Örümceklerden bahsediyordu herhalde. Evet, şimdi buradaki yol, yollarda ikinci şampiyon mutlaka görünmez biri oluyor ve mutant oluyor. Mutant dövüyoruz. O yüzden Warlock getirdim ne olur ne olmaz ve yaşlı adam Logan çıktı.
Your crimson secrets and forbidden bliss can't stay still. Thrill. My fools crave your skin, temptation
Evet. Yaşlı adam Logan'ı aldık.
ignite the silence.
Şimdi sırada kaptan var.
Nightmares creep while you and me repeat. This bittersweet heat
Kaptanı da Nick Fury ile hızlı bir alayım diyorum. Kendimi dövdürterek.
waiting and always hesitating. Kryptonite desires set my heart afire. Heart on fire. Set my heart afire.
Evet. Kaptanı da hallettik. Şimdi yedi bin beş yüz beş yıldızlımızı ve bin altı yıldızlı parçamızı da alıyoruz. İkisini aynı anda koymaları çok güzel olmuş. Şurada T iki Alfa ve üç bin yedi yüz ellide, e, T beş var. Şimdi son boss'a geldik. Son boss hep görünmez. Magneto çıkmıştı geçen. Havok almıştım. Şimdi yine Havok alacağım o yüzden.
Evet, şimdi Cable çıktı. Tüh, Magneto olabilirmiş. Ya da hadi Magneto ile halledelim. Şimdi bu, bu dövüş uzar. Havok'la. Canım Magneto'muzu deneyelim. En son attığımız beş altmış beş yeni güncellendi. Muhteşem bir hero oldu adeta biliyorsunuz. Şansa bak, güçseli açtı. yüzde yetmiş düşürülmüş yetenek isabetine rağmen. Evet. L üç onu öldürecektir. Kanayarak. Bozma yiyoruz ama onun kanam, bizim kanamalarımız çok daha kuvvetli. Ve ilk maceramızı bitirdik gördüğünüz gibi. Ve yedi bin beş yüz beş yıldızımızı ve bin de altı yıldızımızı aldık. Şimdi ikinci anahtarımızı alacağız. Miles'la düello yapalım bir tane. Evet, bitişik yazacağız herhalde. Yok, çıkmıyor. O zaman hızlı bir Miles araması yapayım ben. Hmm. Böyle yazınca çıkması gerekiyordu. Sanki daha önce çıkıyordu diye hatırlıyorum. Ya da bunlar çıkmıyordur belki. Evet. Tamam. Yok, bu da çıkmadı. Herhangi bir örümcek de olabilir. Böyle duello ismi örümcek adamla bir şey yazarsanız hepsi olur.
Evet, Miles bulduk bir tane. Biraz uzun sürdü, kusura bakmayın. Ne kaçış yaptı ya gerçekten. Hı. Bir de el becerisi yapıp kaçıyor. Heh. Evet. Bir Miles'ı daha aldık şimdi gördüğünüz gibi. Ve Platinum Jones'un yapışkan sandığını aldık gördüğünüz gibi. Sinek yakalayanlara örümcek diyorlardı, doğru. <laughs> Hiç aklıma gelmedi. Ve gördüğünüz gibi karşımıza çıkıyor sonra istediğimiz anahtar. Ve dördüncü kademeyi seçiyorum ben. Evet. Bunu seçince gene bu macerada gördüğünüz gibi destansıya girip e, maceraya başlayabileceğim. Ve bir yola daha girebileceğim. Bir anahtar isteyen yollardan birine girebileceğim. Evet. Bunu daha sonra oynayacağım. Şimdi çok fazla uzatmayayım diyorum videoyu. Sorularınız varsa bu Platinum Jones'un etkinliğiyle ilgili sizlerin sorularınızı bekliyorum. Şimdi gidip de şimdi de gidip S beşi alırım büyük ihtimalle ben. Evet. Hangi, e, eğer zorlanırsanız e, yorumlara da yazabilirsiniz. Şurada zorlandım gibisinden. Tavsiye isterseniz isterseniz anlatırım. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.